Merhaba sevgili dostlar, hepinize güzel günler ve aydınlık yarınlar diliyorum. Ve bugün bakıyoruz Bitcoin'in ve diğer kriptoların hepsinde hala yatay seyir devam ederken biz önümüze bakmaya belki fırsat bulamıyor muyuz acaba diye grafiklerden e, görüyorum. Çünkü ısrarla ve ısrarla daha önceki seviyemiz on üç bin sekiz yüz on dört binler e, beklerken acaba buradan döndürürler mi, acaba buradan geri e, çıkar mı endişesiyle hepimiz hop oturup hop kalkıyoruz. Ve bu hop oturup hop kalkmalar bize haklı olarak e, acaba burada işte burası bir dönüş bölgesi olup da buradan tekrar geri döndürürler mi acaba diye tereddütlerle karşılıyoruz. Tereddütlerle grafikleri seyrediyoruz. Gecemiz gündüzümüze, gündüzümüz gecemize dönüyor tabiri caizse, bilmiyorum caiz midir, bir hocaya sormak gerekir. Ve e, Bitcoin'de hali hazırda yukarıdan düşüş dalgası e, henüz bozulmamış olsa da bir şeyi görmek gerekiyor. Haftalıkta bizim kaç mum yaktığımızı şu an ikinci, ikinci mumdayız. Bu mumun e, rengi, haftalık kapanışı bizim için çok önemli ve bugün hali hazırda biz bu mumu daha önceki seviyeler olan, yüzlü seviyeler olan on yedi bin sekiz yüzler, on sekiz binler seviyesinin yukarısında kapattığımız sürece bizim aşağıya kapma, kapatmamız veya aşağı yönlü devam etmemiz olasıdır ve hiç sürpriz olmaz. Ama yine de bizim günlük bazda baktığımız zaman giden bütün o düşüşlerin bir düzeltmesi olacağını, çünkü burada bir düzeltme bekliyordu insanlar ve yirmiden alırım diyenler hala hazırda oradan almayı vazgeçip on dörtten on beşten almayı planlamak üzere şey yaptılar. Dün özellikle Twitter'da bakıyorum on dörde gelsin bütün yükleneceğim, on dörde gelsin bütün her şeyimi koyacağım diye e, yine aynı şekilde insanları e, yönlendirme peşindeler ve tabii ki insanların bir belli bir e, kitlesi var. O kitleyi e, yönlendirmek e, istemektedirler. Ve bu yönlendirmek istemesi seviyesi haklı olarak on dördü beklerken biz e, totalde baktığımız zaman totalde Bitcoin tamam biraz değerli e, ve dominansa bakalım. Bitcoin'in dominansı, yani Bitcoin'in diğer e, bütün kripto paralara göre Bitcoin'in oranı diyoruz biz buna. Ve bu oranlar daha önceki seviyeler olan, e, daha önceki dip seviyeler olan çok yaklaşmış ve otuz sekiz kırk civarında, şu an kırk ve bu dominans seviyesinin otuz altıya düşmesi lazım ki bir ayı e, sezonu bittiğini söyleyelim, bir şey başlasın, bir e, rally başlasın derdindeler. Ancak bu buradan da dönebilir mi? Pekala dönebilir. Çünkü buradaki ikili dibin e, bir bölümü burada. Burada da aynı şeyi bekleyip tekrar ikinci bir dip yapıp buradan dip oluşmasını bekleyebilir miyiz? Beklemek durumundayız. Bekleriz de, neden olmasın. Ancak sevgili dostlar, bir şeyi gözden kaçırmamız gerekiyor. Dip e, diptir ve en dibi bulmak isterken çoğunlukla biz büyük fırsatları kaçırıyoruz. Büyük fırsatlar elimizin arasından uçup gidiyor ve buna özellikle ve özellikle buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu bölgeler biliyorsunuz daha önce e, F T T ve e, Solana'nın büyük bir çöküş ve e, F T X'in borsasının çöküşüyle sonuçlanan bir ortam ve ondan sonra tekrar kendini düzeltmeye çalışmış. Gerek Binance'ın büyük bir vakıf oluşturma çabası, gerek Gemini'nin kendi içinde bulunduğu o çekme sıkıntılarını gidermiş olması aslında bizim bir anlamda Bitcoin'in buradan acaba geri döner mi diye düşünmemize bir şekilde sebep oluyor, fırsat oluyor diyebiliriz. Ve buradan dönmeyip de on beşi bekleyenler, on dördü bekleyenler buradan alsa dahi e, ne kaybeder bilmiyorum. Ancak geri döndüğünde otuz beş otuzlardan bahsediyoruz. Çünkü buraya gelmesini ve buradan dönmesini bekliyoruz. yirmi sekizlerden dönmesini bekliyoruz. Ve yirmi sekizden döndüğümüzde bizim daha önceki bir çizgimiz vardı. Neydi? Buradan aşağı düşer, on dördü gelir, ondan sonra buradan yükselir ve buradan aşağıya devam eder diyorduk. Peki bu dalga neden ikinci büyük dalga olurken bizim bu dalganın e, buradan otuz beşe çıkıp burayı tekrar test etmesi gibi bir durum olmasın diye düşünüyorum ve peyderpey alım yapmaya başladığımı açıkça ve açıkça söylemek istiyorum. E, şu an hali hazırda dünden bugüne e, bir bir miktar alış yapmıştım. yüzde on civarında. Bir yüzde on civarı daha tekrar bugün alış yaptığımı e, söylüyorum. Ve e, tabii ki diğerleri için de biraz daha zaman bekleyeceğiz. Biraz daha zaman vardır. E, muhtemelen buradaki daha önceki yirmi seviyelerinde belki birazcık zikzak olabilir. Belki buradan dönüyor emaresi bir şekilde gösterilebilir. Ancak e, yakından bakmak gerekirse E, buradan da pekala dönüp yukarıya doğru meylini e, kestirmiş olabilir. Bir şekilde yukarıya gözünü dikmiş olabilir. Ama diyeceğiz ki burada arkadaş aynı olayın burada da aynı şekilde olmuştu. Burada büyük düşüşten sonra küçük e, dalgalar oluştu ve burada e, dalgalar oluştu. E, bu, e, burada otuz, otuzu beklerken burada otuz beşi otuzu hiç dokunmadı bile. E, peki dostlar, şöyle söylemek gerekir. E, buradan Bulmaya çalışıyorum dip seviyesini. Ortalama seviye buradan buraya dahi yüzde yirmi beş bir yükseliş e, görülmüş Bitcoin'de. Ve bu bile azımsanmayacak bir rakam değil. Tabii ki e, alıp bekleyeceğim, uzun vadede bekleyeceğim de, demek için buralar güzel rakamlar, güzel e, yerler. Ancak e, illa diyeceksiniz ki dip seviye gelsin ondan sonra bakalım diyeceksiniz de bunun hali hazırda e, şuradan oluşan o büyük e, trend çizgisi meselemiz var diye bizim. O trend çizgisini hali hazırda buradan beklemek ve bura, burası için e, bizden e, şey beklemek için de hali hazırda e, bizim bu çizginin, bu trend çizgisinin yukarısında kapatmadan aşağı doğru meyletmemiz ve e, buradan şöyle bir şey de bekleyebiliriz. İşin açığı e, buraya gelebilir. Buraya dokunup ondan sonra tekrar on üçe dokunup buradan yoluna devam edebilir mi? E, acaba diye düşünüyoruz ve düşünmekte de gayet haklıyız. E, yani düşünülebilir e, ve alım için burayı da beklenebilir. Ancak hali hazırda şu anki trend çizgimiz, çizgimiz aşağı yönlü ve e, yedi Aralık bizim için kritik bir seviye olabilir. yedi sekiz Aralık, e, yani aralığın ikinci haftası e, bu konuda düşüş konusunda kesin bir şekilde dalgayı oluşturulmuş ve aşağı ise aşağı, yukarı ise yukarı oluşumunu tamamlanmış olması beklenir sevgili dostlar. Bunu da özellikle belirtmiş olalım. E, peki e, dünkü e, özellikle neydi? E, Ripple'da güzel dalgalar oluşuyor. E, Ripple'da güzel dalgaların oluşumu bir yana e, şuradaki seviyeleri bir, bir nebze yukarı doğru e, kırmışız. otuz dokuz, otuz dokuz seviyesini yukarı doğru kırmışız. Bu da bir şey olabilir mi? Evet olabilir. Ancak asıl olan şu yukarıdaki dalgayı burayı kırıp e, buradaki mumların üstünde kapatması, elli üçün üzerinde kapatması e, beklenir ve elli üçün üzerinde kapandığı zaman da bizim e, tutmayın küçük enişteyi meselesinin ortaya çıkmış olması tam olarak burada beklenebilir dostlar. Burada güzel hikayeleri görebiliriz. Ayrıca dün <clears throat> bir e, yaklaşık e, yani yüzde on ağırlığımın, alış ağırlığımın yaklaşık yüzde beşini oluşturan e, Solana'nın hikayesiyle de şöyle yakından ilgilenmesek olmaz. E, burada Solana yukarıya dokunmuş, yukarıda kırmızı çizgilere dokunmuş, tekrar buradan aşağı meyletmiş. Ancak şimdi bunun Solana'nın üzerinde konuşuyorum bunu.
E, Solana'nın acaba diyorum burada daha önceki büyük F T X borsasındaki kayıplarda kendi şeyini tamamlamış, hikayesini tamamlamış olsa da burada küçük dalgalarla dalga boyutları diğer bütün altcoin'lerden daha büyük olduğunu görüyoruz. Ve biliyoruz ki Solana'nın işlem yoğunluğu bütün kripto borsasında ilk ona girer. Hali hazırda girer. F T X'in borsasının batmasına rağmen ilk ona girmesi bizi F T X'in acaba büyük bir düşüş dalgasından sonra büyük bir yükseliş dalgası mı bekliyor sorularına meylediyor, yöneltiyor ve bunun olması hiç de şaşırtıcı olmaz dostlar. Bunu özellikle ve özellikle söylemiş olalım. <clears throat> Total Market Cap'e de bakalım. Şöyle Total Market Cap'in hali hazırda Bitcoin ile e, paralel bir yön çizdiği, tayin ettiği ve dolayısıyla Bitcoin yoğunluğunun çok daha fazla olduğunu açık bir şekilde görebiliriz. Bitcoin özeline gelecek olursak Bitcoin'de bizim hali hazırdaki e, olayımız, hikayemiz devam ediyor. Düşüş dalgası durmadan, durmadan, durmadan devam ediyor. Ne zaman biteceği de bir muamma. Dediğim gibi on beşten almakla on altı ile almakla on dörtten almak arasında tabii ki ufak tefek farklar var. Tabii ki e, farklılıklar, karlar, zararlar, oranlar e, yukarı çıktıkça bu nereden aldığımızın e, çok daha şey değişecektir. E, ancak yine de söylüyorum, peyderpey alıma başladığımı söylüyorum. yüzde onluk bir alımda olduğumu, malda olduğumu söyleyebilirim. E, bunun yukarısı aşağısı nedir diye sorarsanız pek de fazla önemi yok. Çünkü ben iki yıl, üç yıl oranında uzun vadeli de bekleyebilirim. Çünkü içinde bulunduğum nakit durumu kesinlikle bir krediye ya da ne bileyim herhangi bir şeye bağlı değil. Tamamen ihtiyacım olmayan, pek fazla benim evimi geçindirmeye yönelik bir işlem değil de e, kenarda tuttuğum paranın beklemesi anlamı taşıdığı için e, bunu bu şekilde görüyorum. Ve e, Binance'ın da e, bu Bitcoin ya da kripto fonları üzerindeki etkisiyle belki kriptoda ufak çaplı bir bahar havasının oluşacağını ümit ediyorum. Ancak yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bir sonraki seviyemiz yirmi seviyesine belki gelir. yirmi seviyesini kıramayabilir ve yirmi seviyesini kırsa dahi otuz seviyesini mümkündür kırabilir. otuz seviyesinden sonra otuz seviyesinden yukarıya kesinlikle gidebileceğini düşünmüyorum. Çünkü önümüzde uzun uzadıya bir e, ayı sezonu var ve bu ayı sezonu en az iki bin yirmi beşe kadar bizi e, buralarda süründürecek, buralarda zikzaklarla e, insanları aldatmaya, insanları bir şekilde e, silkelemeye devam edecek diyelim. E, ve bu konulara karşı, bu durumlara karşı kendinizi, paranızı, mülkünüzü, e, sermayenizi çarçur etmemeniz temennisiyle bugün videoyu, videoyu Burada bitiriyorum. Sevgiyle, umutla kalın. Hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Selam olsun.